Fenerbahçe'de performansıyla tartışmaların odağı haline gelen yıldız futbolcu Mesut Özil'in menajeri Erkut Söğüt, Lig Radyo'da Mixed Zone programına özel açıklamalarda bulundu. Açıklamasında Mesut Özil için öncelikli olan şey erken yaşta Fenerbahçe'ye gelmekti. Bunu da yaptı. Transfer sürecinde çok daha farklı alternatifleri olmasına rağmen bunu gerçekleştirdi. Fenerbahçe forması giydi. Fenerbahçe aşkı, çocukluğunda yaşadığı duygular onun için değerliydi. Tabii ki futbol içerisinde her zaman yaşanabilecek bazı durumlar var. Sakatlıklar veya başka şeyler. Bu tarz durumlarda özellikle Mesut gibi dünyaca ünlü oyuncular hakkında tabii ki birçok spekülasyonlar yapılabiliyor. Hakkında yazılan birçok iddia var. Biz bunlara alıştık. Bu tür şeyler Real Madrid'de oynarken de oldu, Arsenal'deyken de oldu diyen Söğüt şöyle devam etti. Şu an Fenerbahçe'de de oluyor. Ben buradan herkese açıkça söylemek istiyorum. Mesut Özil sözleşmesinin sonuna kadar Fenerbahçe'de kalacak. Bu konuda kimsenin bir şüphesi olmasın. Tabii ki medyada yazılan şeyler olacak. Normal karşılıyoruz. Çünkü daha önce de karşılaştık. Biz bunlara gülüp geçiyoruz. Mesut da öyle yapıyor. Sadece saha içine bakıyor. Saha dışında yazılanlarla kendisini meşgul eden bir insan değil. Mesut için önemli şey futbol oynamak. Sadece oynamak istiyor. Her futbolcu oynamak ister ifadelerini kullandı. Sonuç olarak Mesut Özil Fenerbahçe ayrılığı erken olmayacak.